Kemal Tahir'in Esir Şehir Üçlemesi edebiyatımızdaki seri romancılığın şaheserlerinden biridir bence. Üç romanda Kamil Bey karakteri üzerinden Kurtuluş Savaşı yıllarını ve sonrasını, kısmen sonrasını anlatır. Serinin üçüncü kitabı Yol Ayrımı. Artık İstanbul'da özgürdür, Kamil Bey de özgürdür. Milli mücadele bitmiş, zafer kazanılmıştır ve yeni bir devlet kuruluyor. Kamil Bey artık dışarıda. Bu kitap aslında bir roman olarak diğerlerine nazaran daha daha bildiğimiz romana yakın diyebilirim. Aslında kızını arayan, kızına ulaşmaya çalışan bir babanın hikayesi. Memlekette hürriyet rüzgarları esiyor. Yeni bir cumhuriyet kuruluyor, yeni bir devlet kuruluyor. Büyük bir umut söz konusu. Fakat aynı zamanda çok büyük hayal kırıklıkları da var. Milli mücadeleyi verirken biz bunları düşünmemiştik hissi veya biz bunları beklemiyorduk hissi. Düşünün, bir aydının hikayesini okuyoruz biz aslında. Avrupa'da çok lüks bir yaşamı varken başkent İstanbul işgal edilince dönüyor, mücadeleye, kavgaya giriyor, hapse düşüyor, bedel ödüyor, mücadele kazanılıyor, hapisten çıkıyor, yeni bir devlet kuruluyor ve gördüğü bazı şeylerde hayal kırıklığına uğruyor. Yine Yakup Kadri'ye gidelim. Ankara romanındaki o hayal kırıklığı, eleştirileri düşünün. Bu kitapta da aslında biraz benzer bir hava var. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan ve ülke özgürleştikten sonra kurulan devlet, fakat işlerin pek de istediği gibi gitmediği bir durum. Ben bu kitabın duygusal atmosferinden de çok etkilenmiştim. Sadece siyasi bir hikaye anlatmıyor dediğim gibi. Kemal Tahir yine çok güçlü bir anlatımla bir babanın kızını arama hikayesini anlatıyor. Kızıyla yüzleşme hikayesini anlatıyor. Fonda da yeni kurulan Cumhuriyet'in demokrasiye adımları var.